Herkese merhaba, ben Aylin. Bugün sizlere farmasinin elimde olan parfümlerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle Chase Me'den başlamak istiyorum. Şişe, e, şişesi de bu şekilde. Kokusu çok güzel bir koku. Hafif koku sevenler için ideal bir parfüm. Ben genelde hafif kokular sevdiğim için hafif kokuları tercih ediyorum. Elimde kullandığım parfümlerin çoğu da hafif ve hafifin bir tık üstü diyebiliriz. Chase Me de onlardan biri. Çiçeksi ve şipre kokuludur. Sıra geldi Rüya parfümümüze. Bu Rüya parfümümüz de e, çiçeksi ve oryantal bir parfümdür. Oryantal kokuları sevenler, yani e, Chase Me ile birazcık kokuları birbirine yakın diyebilirim şey anlamında, e, doz anlamında. Yani böyle çok hafif değil, birazcık bir tık üstü, biraz ağır. Ben dediğim gibi çok ağır parfümler kullanamıyorum. Evet, bu da Tonteria. Çiçeksi ve meyveli bir parfümdür. Hafif kokular sevenler için ideal. Yani Glamorous ve bu Tonteria mükemmel yani o anlamda. Gördüğünüz gibi bitmek üzere zaten. Sevdiğim kokular arasındadır. Glamorous da yine çiçeksi meyveli bir parfüm. Bu da bitmek üzere. Gördüğünüz gibi şişesi de gayet şık. Bunları özellikle böyle elimde de göstermek istiyorum ki hani e, katalogdan her zaman anlaşılmıyor o ne kadar büyük olduğu, ne kadar küçük olduğu. Bunları da bu şekilde göstermek istedim size. Evet, bu da Signora parfümümüz. Signora da çiçeksi ve meyveli bir kokudur. E, denemek isteyenler için yine ideal bir parfüm olduğunu söyleyebilirim. Bunu henüz kullanmaya başlamadım çünkü diğerlerini kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şişesi hala dolu. E, sadece işte videoda göstermek adına yine size sunuyorum. Ama e, kokusu gerçekten güzel. Ve sırada Bianca. Bianca da işte bitmek üzere. Bianca da sevdiğim kokular arasında yer alıyor. Yani e, hatta bunların arasında en sevdiğim Bianca ve Rüya diyebilirim. Bir de tabii ki e, Grace Flora. Onu da size göstereceğim. Yani bunlar bana çok güzel hitap ediyor. Herkesin tabii koku e, duyargısı farklı olduğu için e, ben benim sevdiğimi siz sevmeyebilirsiniz. Sizin sevdiğinizi başkası sevmeyebilir. E, o yüzden e, muhakkak testerlarımızdan, parfüm testerlarımızdan deneyip kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. Grace Flora. Bu parfüm de yılbaşında e, çıktı. Yılbaşının özel setler halinde çıktı. Şu anda satışta yok tabii ki ama bu parfümde e, severek kullandığım parfümler arasında yer almakta. Bunlar bayan parfümleri. Şimdi geldik erkek parfümlerine. Evet, bu da Mon Cher, eşimin kullandığı bir parfüm. Severek kullanıyor. Yine bitmek üzere. Odunsu bir parfümdür.
Yine erkek parfüm olarak Teros var. Bu da baharatlı ve odunsu bir kokudur. Yine bitti bunlar tabii ki. Eşim kullandı. Kullandıkça ben bunları stokluyorum, kenara koyuyorum. Video çekmek için saklıyorum. Evet, Signor. Signor da odunsu ve baharatlı bir kokudur. Kokuları gerçekten güzel. Yani ben e, Signor'u daha çok sevdim tabii ki bu Teros'a göre. Ve bir de bu boyutta, bu renkte e, Men vardı. Shooters, Shooters Man. Tabii onu atmış yani. Ben yakalayamadan o şişesini atmış çöpe. E, ben onu göremedim. Kaçırdım tabii ki. Genelde e, bitirdiğimiz kokuları saklıyorum. E, yine böyle video çekmek amaçlı. Evet. Parfümlerimiz şimdilik bu kadar. Ben şimdi videomun altına bir link bırakacağım. Siparişiniz olursa o linke tıklayıp formu doldurduğunuz takdirde siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Hoşça kalın.
Boy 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 ابر کشتو بیماره. Boy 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 ابر کشتو بیماره. نگاری نازنین ابری تو کرده ابر کشتو بیماره. نگاری نازنین ابری تو کرده.